Yeniden merhaba, hoş geldin. Eğer bu videoya ilk defa gelenlerden biriysen benim ismim Fulya. Motivasyon ve üretkenlik üzerine videolar çekiyorum. Şu anda bir Bullet Journal Akademisi video serisinin videolarından birine geldin. Aramıza hoş geldin. Serinin geri kalanını izlemek için mutlaka diğer videoları incelemeni öneriyorum. Biz şimdi devam ediyoruz. Bu zamana kadar neler yaptık? Önünde Bullet Journal için bir defterin var, bir kalemin var. Bir de bir key metodu belirledin. Yani hangi işlerini hangi sembollerle göstereceğini belirledin. Çok güzel. Şimdi de haftalık ve aylık planları yapmaya başlayacağız. İlk olarak haftalık planla başlayacağız. Şu anda ben de tam haftalık planımı yapıyordum. Dolayısıyla bu videoyu kendi haftalık planımı çizdiğim video üzerinden sana anlatacağım. Haftalık planı tutmak için benim çok işime yarayan bir template'im var. Sana da bu videoda onu göstereceğim. Benim çalışma prensibim de pazartesi ve cumartesi aynı. Kendi işimi yaptığım için her günün önemi neredeyse aynı. Yani böyle bir tatil günüm, boş günüm, bir off günüm yok. Dolayısıyla bu template böyle şeylerde çok işe yarıyor. Bu da nasıl oluyor? Ben iki sayfaya toplamda on günü sığdıran bir plan yapabiliyorum. Bu Nar Ajanda kullandığım için de böyle. Nar Ajanda'nın ölçüsü, sayfaları normal defterlerden daha geniş. Bullet Journal özel olduğu için. Dolayısıyla ben bir sayfaya beş günü, diğer sayfaya beş günü sığdırabiliyorum. O yüzden de böyle bir template kullanıyorum. E, tepeye, en tepeye bütün günleri gördüğüm bir bar çizerek başladım. Bu barı neden çiziyorum? Buraya o günün en önemli işlerini yazıyorum. En fazla üç iş yazıyorum. Mutlaka o gün içinde çok fazla işlerim olabilir ama mutlaka tamamlamak zorunda olduğum üç şey yazıyorum bu en üstteki bara. Alttaki barlara da sırasıyla günleri yazıyorum. Bunun bir de şöyle güzelliği var. Sayfayı çok verimli kullanabiliyorum. Alttaki kısımlara da şimdi günler içindeki işlerimi yazacağım. İşlerimi yazarken kullandığım key sembolündeki sembolleri kullandığımı görebilirsin. Bu da aslında böyle bir şeye yarıyor ve sayfa bittiğinde sen de göreceksin. Bir anda bütün hafta hangi güne ne yoğunluk binmiş, nerede çok fazla işim var, nerede boşluğum var hepsini çok kolayca görebiliyorum. Eğer yeni başlayanlardansan ben kurşun kalemle önce template'ini çizip onun üzerine kalemle geçmeni tavsiye ederim. Birçok Bullet Journal videosunda bunu görüyor olabilirsindir. İnsanlar böyle kurşun kalemle bir taslak çiziyorlar ve sonradan üzerine işte pilot kalemlerle, tükenmez kalemlerle yapıyorlar. Bunun sebebi hani Bullet Journal bizim temize çektiğimiz, her şeyi temize çektiğimiz ve nihai ve saklamak istediğimiz o defter. Oraya en kıymetli notlarımızı, düşüncelerimizi, yapılacak işlerimizi yazıyoruz. Dolayısıyla işte böyle daksillemek de bir çözüm ama ben çok sevmiyorum. Böyle en güzel hali olsun istediğim için ben de önce kurşun kalemi çiziyorum. Üzerini e, pilot ve kalemlerle renklendiriyorum. Renklendirme kısmında eğer e, renk kalemleriyle aran daha yeni yeni gelişiyorsa ya da benim gibi bir süredir kullanmadıysan ve böyle yeşilin aynı tonundan üç tane kalemin varsa önce bir kağıda denemeni önereceğim. Kağıtta beğendiğin rengi de defterinde kullanabilirsin rahatlıkla.
Mesela Şubat benim için çok yoğun bir aydı. O yüzden böyle uzun ince bir format çizmiştim ve böyle çok fazla maddeyi alt alta görebilmiştim. E diğer taraftan eğer yeni başlıyorsanız böyle daha basic bir template'le de başlayabilirsiniz. Bu böyle bisiklete binme gibi bir iki yaptıktan sonra kendi yoğunluğunuzu, kendi modelinizi anlayacaksınız.
Haftalık planlar böyle. Aylık planlara gelince tamamen senin nasıl bir ay skalası yapmak istediğinle alakalı aslında.
Burada yine kendi örneklerimden bir tanesini vereceğim. Mesela Ocak ayında böyle daha resmi olan, daha görsel bir sayfa planlamışım. E, bütün günü, günleri tek tek görebilmişim. Ama onun dışında Şubat çok yoğun bir gündü demiştim ya. Şubat'ı böyle daha kompakt planlayıp hiç resim de kullanmadan yapılacak işlerim, takip edilecek işlerim, ajandamda hangi günlerdeyim buna odaklanabileceğim bir tasarım tercih etmiştim. Ben aylık takvimde her günün en önemli işini buraya yazmayı çok kıymetli buluyorum. Dolayısıyla Mart'ta bu yüzden tek satır bir layout'a geçtim. O günlerde de en önemli şeyi günün üzerine yazarak kullanıyordum. Bu da yine kullanışlı örneklerden bir tanesiydi. Dolayısıyla burada patron sensin. Kendi tarzını, kendi önceliklerini düşünerek kendi formatını oluşturmalısın. Bu arada benim sevdiğim yerleşimlerden bir tanesi de bu. Çok minimal, direkt aylık layout'u görüyorsun. Bir de o günün en önemli işini buraya yazdığın zaman, geri dönüp baktığında, ajandana danıştığında gerçekten çok kolay oluyor. Onun dışında eğer daha çizim odaklı bir şey yapmak istiyorsan mesela böyle bir örnekte de yapabilirsin.
Aylık ve haftalık planları anlattığımız video bu şekildeydi. Umarım faydasını görmüşsünüzdür. Sorularınız varsa mutlaka yorumlara bekliyorum. Daha fazla ilham almak için Nar Ajanda'nın web sitesini ve Instagram sayfasını karıştırabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.